Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Avume. Bugün sizlerle beraber Friday Night Funkin'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oh yeah. <laughs> Her neyse. İşte burada Story moddan başlıyoruz. Free Play sonradan bakarsınız zaten, daha doğrusu göstereceğim. Free Play şu haftalar bittikten sonra da yani şu altı yedi falan var, sonra weekend var. İşte biz en son dört oynamıştık. Mommy Mearest, Mommy Mearest yenmiştik işte, Girlfriend'in anası. Girlfriend'in annesi. İşte şimdi Daddy Dearest'la Mommy Mearest aynı anda. Tamam. Red Snow haftanın adı. <clears throat> Şarkılar ise Cocoa, Eggnog, Winter Horrorland. Tamam. Hafta beş başlıyoruz hemen. Ben bu şarkıyı önceden yani oynamıştım diyeyim. İşte gayet güzel şeyler vardı. Yani yılbaşı şarkısına benzeyen bir şarkı var. Hatta direkt yani bir tane yılbaşı şarkısı olabilir. Bir yerden tanıdık geldi çünkü. Yani ve bu yani scroll speed'i biraz daha yavaş olan şey. Scroll speed şey e, okların gelme hızı. Ve gayet kolay bir şekilde ilk kısmı da geçtik zaten. Bayağı kolay. Bu arada videolarım kasıyorsa özür dilerim, ben o, o konuyu hala çözmeye çalışıyorum. Zaten ilk video aşırı fazla kastığı için en azından birazcık olsun düzeltebildiğimi düşünüyorum. Beğenmediğiniz bir durum varsa yorumlara yazın ki kendimi geliştirebileyim arkadaşlar. Daha acemi sayılırım yani. Hızlı hızlı videoları çekiyorum. Yakın zamanda edit de öğrenip zaten daha güzel hale getireceğim videoları. Neyse ben tekrardan susayım her videoda dediğim gibi F N F videosunda. Bu arada e, yani çok yakın zamanda değil de yakın zamanda diyeyim. Başka oyun videoları da gelecek. Ben neyse dediğim gibi tekrardan susayım, çok boş yaptım. Ki şarkı duyulsun. Gayet kolay. Arkadaşlar muhtemelen burada biraz canım azalabilir. Evet, tahmin ettiğim gibi mis yaptım yani. Daha doğrusu ıska. Neyse güzel bir şekilde ilk şarkıyı da tamamladık. Bu arada tekrardan Spooky Mount gibi üçüncü şarkıda bir konuğumuz olacak. Daha doğrusu yani oyun içinde farklı bir birisi olacak. Konuk derken gerçek hayatta değil.
Three, two, one, go!
Evet, ben çok boş yaptım, her neyse. İşte üçüncü şarkıda farklı biri olacak bunlar yerine. Bu daha ikinci şarkı. Zaten siz de biliyorsunuz da. Neyse, gayet kolay bir şekilde bunu da geçelim. Ben tekrardan sessiz moda geçiyorum. Tekrardan sessiz oluyorum yani. Evet, tahmin ettiğim gibi miss yaptım. Nasıl miss yapmadan geç geçtim diyecektim ki son saniyede uzatmayı tutmadım. Yani uzatmaya basmayı unuttum. Basılı tutmayı yani. Ya ıska yapıp duruyorum. Daha doğrusu boşluğa basıyorum. Ben buraya nasıl miss yapmadan geçtim? Daha demin miss yapmıştım. Her neyse. Çok pro bir oyuncuyumdur kesinlikle. Professional oyuncu, neyse. Ne oldu? Dediğim gibi üçüncü şarkıda bir şey var da bu sesi hatırlamıyorum ben. Anam korktum. Bu ses neydi?
Three, two, one, go!
Evet. Spooky Mountain son şarkısındaki o herif. Yani geldi yine bizi buldu. Ya bir kere de bir vokalin olsun ya. Bir kere de bir yani nota gibi bir ses çıkar. Boyfriend gibi. Konuşup konuşup duruyorsun ya. Konuşarak şarkı söylüyorsun da tamam. Bu bir ritim oyunu ama. Her neyse, ölmeyeyim de. Neyse, ben tekrardan sessiz oluyorum arkadaşlar. Şarkı duysun diye.
Snowmen smiling with your teeth, foreign names created with your meat.
Gayet kolay bir şarkı. Bu neden bu kadar kolay? Her neyse, kolay deyip kötü bir denk getirme oldu. Yani notayı tam zamanda basmadım.
Serve to friends around. Separate you from your eyes to
O kadar da zor değil be. Kolay.
Soak your hands Freezing water, watching as the skin gets softer. See above your darkness snows, drop further below. Take a piece of your rabies and vivisect your mind. And take a piece of your head and find a worm inside.
Evet, videoda neden bu kadar sessiz oldum bilmiyorum. Tabi sessiz olacağım dedim de bu kadar uzun süre sessiz olmayı beklemiyordum.
Spices, serve to
Her neyse işte kolay şarkı. Bu arada benim Friday Night Funkin' içeriğini gör, yani sevdiğim bir YouTuber var. Adı da Blink Emre. Yani Blink Emre'yi de abone olursanız sevinirim mi diyeyim, ne diyeyim. Zaten o kadar ünlü değilim. Bu videoyu gören çok kişi olur mu onu da bilmiyorum. Her neyse. Bakalım bu sefer kaç almışız? yüzde doksan bir. Gayet güzel. dört yüz yetmiş iki. Sick. Good'dan ise yüz elli dokuz. Total nota altı yüz seksen. Max combo yetmiş dokuz. Neden bu kadar kötü bir combo var? Neyse. Bunu bilmiyorum nasıl oynandığını. Her neyse. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer ki videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Biz sonraki videoda, ya bir sonraki videoya kadar.